Kız Ahmet, salla salla da azıcık keyfimiz yerine gelsin.
Kız Asiye, Bela gelinle hiç uğraşmamıza gerek yokmuş ha. Kendi ipini kendi çekti.
He, beter olsun inşallah. Benim biricik uşağım onun yüzünden hapislere düştü.
Kız sanki ilk kez düşüyor. Üzülme sen, Kudretli ağam onu iki güne çıkarır. Eğlenmene bak sen, eğlenmene.
Oh!
Bak hala, gel de kendin gör. Bella hapse düştü diye Afet'e zil takıp oynatıyorlar.
Tüh! Yazıklar olsun size be. Yazıklar olsun. Bu yaptığı size hiç yakışıyor mu? Kapa kız o teybi. Geç otur sen yere.
Kız Şirin, sen yemedin, içmedin, gittin halana mı yetiştirdin her şeyi?
Ne yapayım? Beni mi dinliyorsunuz sanki?
Hiç kıza yüklenme Asiye. Kız haklıdır. Ayıptır ya, yazıktır ya, günahtır ya. Sizin bu yaptığınız iş mi karılar ha, iş mi?
He, iş dur. Bela defedilince eğlence düzenlenir, sen bilmiyor musun?
Kız Asiye, sen hiç oğlundan da mı utanmıyorsun ya? Ha?
E niye utansın ki? E onun oğlu başımızı belaya sokmadı mı?
He, hiç tasalanmayın Halte. Herkes hak ettiğini bulmuştur.
Tövbe tövbe.
Yengeler, postanız gelmiştir. Müsaadeniz var mıdır?
Gel gel.
Sen niye almadın ki?
Ha, ben de öyle söyledim ama imzamı ne lazımmış?
Niye ki?
Mahkeme celbi bu. Başkasına veremem.
Oy.
Efendim?
Mahkeme celbi mi?
Ne demişler? Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
Ya sen ne diyorsun Türkmen abla ya? Biz Bela gibi el alemin karısını dövmedik ki. Biz ne yaptıysak kendi kocamıza yaptık.
Geli. Vallahi kıyamet günü geli. Biz şimdi mahkemeye mi gideceğiz?
Oy. Yok yok, ben gitmem mahkemeye falan.
Anne gitmek zorundasınız. Eğer gitmezseniz zorla götürecekler, mecbursunuz.
Demek kız.
Bizi dar ağacında sallandıracaklar. Elektrikli sandalyelere oturtacaklar. Ya sevmek suç mu?
Yapma Ayşe ya.
Gitmeyek. Gitmeyek. Çok korkuyorum ama.
Korkma, kurban olurum. Oy canım benim.